Takım elbiseyi dikmeye karar verdiğim ilk andan itibaren hep yünlü kumaşlar kullanıyorum. Özellikle dikişi çok iyi gösterir. Hani giyildiği zaman da çok rahattır, nefes alır. Sürdürülebilir materyallerin başında gelir. Onu birazcık daha kadifeyle destekledik. İşte ayna kırığı desenlerini ekledik. Kesimler biraz daha rahat, alışıldık takım elbise formlarının dışında. Daha bol pantolonlar, bol kesimler, ceketlerde kupları azalttık. Daha bel her zaman bizde ön plandadır. Beli daha kaybeden, daha düz görüntüler. Biraz daha net, daha silik bir görüntü olmasını istedik. Tasarımcı olarak hala kendimi tanımlama yolculuğundayım aslında. Yani bütün o yolculuk içerisinde bugünkü Niyazi Erdoğan erkeğiyle gelecekteki çok farklı olacaktır. Eskiden çok daha kesin, net çizgilerle konuşuyordum ama artık şunu söyleyebilirim ki yeniliğe tutkusu olan, hani yenilik arayan, daha renk seven, çünkü bizden renk hiç eksik olmuyor. Ben çok uzun süre koleksiyonlarımda siyah kullanmadım. Siyah kullanmak çok kolaylık diye. Hani rengi kullanmak, o renkleri bir araya getirmek, o renklerin içerisinde bir harmoni yakalamak hep benim kilit noktalarımdan birisiydi. Bir kere modern bir adam. Yani baktığı taraf, vizyonu daha modern tarafta.